Berçan gördüm.
Esat bum bum.
Allah Allah Allah.
Esat bum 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 bum.
Esat buldum. <laughs> Bir tane de yukarıda var.
Bir tane yukarıda var ben de.
Allah Allah Allah.
Hepsi temiz.
Aha. Bootcamp'in içine girdim.
Allah arabayı vurdu lan, arabayı çizdi şerefsiz.
Çıktılar çıktılar.
Arabayı çizdi. Arabamı vurmayacaktı şerefsiz.
Ulan şerefsiz.
Tara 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 koruma ateşi.
Nereye sıkıyorsun oğlum?
Aha. Sık oğlum sık.
Kardeşim rastgele sıkıyorum, denk gelir belki.
Hayırdır?
Bak korkudan çıkamıyor, gördün mü? Böyle. Berkcan baskı ateşi bu.
Oha, alan çok vuruyor, alan çok vuruyor, yürü. Adam var tam şurada.
Çanta lazım bana ya.
Çanta arkada vardı ya.
Hacım arka oyunu boş ver şimdi. Ucu ucu ucu.
Geliyorum. Çok uzaklaşma. Hadi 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 hadi. Yine temizliyoruz. Buraya çıkıyoruz. Ya çatıyı ileriden vururuz herhalde. Berkcan dikkat et, düşme.
Bekle geliyorum.
Ya düş artık. Çapkın çocuk.
Oğlum bunlar ne lan böyle her köşeye biri yatmış.
Geliyor adam geliyor. Daha,
Helal.
daha var. Şu ortadaki binada da adam vardı. Hani var ya geniş adam.
Lan seni düşman zannettim ya. Sıkıyordum ya.
Benim bayılttım vardı bir tane. Kill gelmedi. O kaçtı mı ne yaptı ya?
Şu evde adam var bak.
Büyük evde mi?
Hı hı. dört x isteyen var mı?
Yok. Aa, bir tane daha altı x buldum ya.
Kim salak yerde sürünüyor. Kimi görsem yerde sürünüyor lan bu ya. Başına bomba mı düştü yoksa?
dört x isteyen var mı?
Kaçamazsın ama öyle.
Gel gel buraya gel Osman. <laughs> Oğlum Eso, Öso gibi gel.
<laughs>
Allah Allah kana.
<laughs> Aha.
İleride savaş var. İleride ateş var.
Tamam. Sok biz oraya.
Acı sağ taraf. Tam yolumuz üzerindeydi. Mertcan, Mertcan alan, alan geliyor.
Bir, bir de uçak savarımız olsa var ya.
Gitme gitme gitme. Alan geliyor, alan dışındayız.
Tamam döneceğim oğlum şuradan döneceğim.
Şurada.
Sese doğru gidiyorum.
Tam karşımızda olacaklar. Tam karşımızda. Mertcan gördüm.
Esat bum bum. Esat bum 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 bum.
Esat buldum. <laughs> Bir tane de yukarıda var.
Bir tane yukarıda vardı aynen.
Hepsi temiz. Tamam.
Bir kişi daha olması lazım. Bu direkt ölmedi.
Öldü öldü. Hepsi temizlendi.
Ölmedi.
Bak bir kişi daha var. Allah belanızı. Nereden sıktı bu? Yakup kokla.
Dur dur.
Öldü.
Tamam.
Helal, zaten canı yoktu.
Esat bum bum.
Şu tepenin arkasına dur.
Buranın mı?
Tamam. Aynen aynen aynen. Tamam. Şimdi gelecekler buraya.
Aha. <laughs> Durmuyor kanka.
Arabanın benzini var mıydı en son, inan baktı mı?
Vardı herhalde ya.
Tamam abi.
Dur bak.
Aha gördüm.
Arabanın benzini yok oğlum. Bir, bir, bir gıdım var.
Çak bir işaret.
Altına yattı. Yattı bak. İçeri girdi. Ay telele ya.
Gördüm.
Tele çarptı.
Aynen. İçeri girdi koşarak.
Yemin ediyorum tele çarptı mermi.
Kanka ben arabayı yenilemeye gidiyorum. Şu ileride araba vardı.
Arabayı yenile abi. Yakup şuna teklesen Yakup. Tam işaretlediğim yerde. Yerde yatıyor sabit.
Ya.
Bekle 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 bekle. İşaretle
Kardeşim Türk.
Tekle onu abi.
bir daha.
Ha.
Bir daha işaretle.
Yerde yatıyor bak.
Bak şimdi bekle kanka.
Allahu Ekber.
Amma tekledin ha.
Kafası gözükmüyor ki adamın yeşillikte.
Kardeşim tekleyene kadar ben ölüyordum ya.
<laughs> Öldü mü o yoksa bayıldı mı?
Yattı yattı kanka yattı.
O zaman arkadaşı var.
Oraya bakarak ol, arkadaşları geliyor. Sizin eleman çıkmış koşuyor.
Öldü. İşaretle reis.
Reis az önce sıktığın yerde. Yine aynı <laughs> yine aynı deliğe yattı.
Vallahi mı?
Lan oğlum adam fare gibi çıkmıyor ya.
Mertcan sen oraya bak Mertcan dur.
Şimdi cam basıyor.
Tamam beyler arabayı yeniledim ben bu arada. Az daha ölüyordum arabayı yenileyeceğim diye böyle.
La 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 la.
Kanka önüne siper yapmaya geliyorum dur.
Hacım oradan bak alan geliyor. Bir an önce çıkın oradan. Siktir at adamı.
Bin gidelim bin gidelim. Çabuk çabuk çabuk.
Bindim.
Tamam.
Ulan şerefsiz.
Tara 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 koruma ateşi.
Ha? ÖSO'yuz biz.
Mertcan koruma ateşi açsana tepeden şeref.
ÖSO. ÖSO'yuz biz.
<laughs>
ÖSO.
<laughs>
Ha?
Kardeş yürü gidelim tamam.
Dur dur alanda kalacak kanka, şimdi
Tamam.
Hayır lütfen lütfen ya.
alırız onu. Sen sen inme hacım.
Hıncımı almam lazım ondan.
Sen direksiyona inme Burak. Direksiyona inme hacım sen.
Tamam. Tamam.
Hadi şimdi koş bakalım. Run Forest. Aha. Bootcamp'in içine girdim.
Allah arabayı vurdu lan, arabayı çizdi şerefsiz.
Çıktılar çıktılar.
Arabayı çizdi. Vurun onu, vurun onu.
Oğlum nereden atıyor bu?
Arabamı vurdu, vurun onu.
Hacı gözükmüyor. Mertcan.
Dur dur kanka dur.
Kardeşim arabamı vurmayacaktı. Nerede o?
Orada bir kişi yok. Birkaç kişi var.
Arabamı vurmayacaktı şerefsiz.
Sana Mertcan.
Nereye sıkıyorsun oğlum?
Sık oğlum sık.
Kardeşim rastgele sıkıyorum, denk gelir belki.
Hayırdır? Ha? Ha?
Bak korkudan çıkamıyor, gördün mü? Böyle. Berkcan baskı ateşi bu.
Bekleyin bak ha. İçecekler için. Bunlar bizi mavi alandan korkacak sanıyor.
Çıktı geliyor.
Ha arabama vurursun lan. Al.
Ha kafadan böyle yersin.
Ha.
Şerefsiz hain. Arkadaşı nerede arkadaşı?
Oğlum az geri çıkın da alan vurmasın bari.
Hala.
Kanka biz böyle hiddetli bir orduyuz yani.
<laughs> Doğru dedin kral.
<laughs> İyi, iyi dedin kral.
Biz mavi alandan korksaydık bu oyunu oynamazdık kardeşim.
<laughs>
Dur kardeşim.
Dursana kardeşim.
İçecek içelim ya.
Durdum durdum. Oğlum frenler iyi değil araba.
Bak kardeşim sakın sinirlendirme. Her an seni de vurabilirim.
Bir de bir de yağmur yağıyor ya, kayıyor.
Ya biz ÖSO'yuz. Ben bir içeri bakıp geliyorum.
Bak bak arabayı durdurdum yere bak.
Hacım.
Bak gördün mü? Hesaplarım. Arkada oturana bile vurmuyor o derece.
Hacım senin ismin ne öz ordusundaysan? Herkesin bir lakabı olması lazım.
Benim mi?
Aynen.
Kanka benim ismim
Abdülhamit mi ne?
yok kanka.
Benim Arap Faik.
Arap Faik.
Buyur kardeş. <laughs>
Dikkat, dikkat et, gözünü dört aç.
Adana, Adanalıyım ben.
Aha ben gözümü dört açamadım, yatırdılar beni.
Allah tarıyorlar. Esatçı bunlar, Esatçı.
Siz Burak beni, ben düştüm kanka.
Allah.
Bomba mı attın Burak sen?
Sis atıyorum, sis atıyorum. Sis attım.
Burak güvendeyim Burak.
Tamam geliyorum geliyorum, sis attım dur.
Yarak güvendeyim, adam sikti beni.
Burak görünmüyor.
Cesaret hapı içiyorum dur.
Faik adamlar yok.
Tamam nerede bunlar? Cesaret hapını içtim. Şu adam mı lan? Aha vallahi adammış. Aha vallahi adammış lan.
Hangisi kanka?
<laughs>
Dur dur. Hangisi Burak?
Kanka tam göremedim.
İçer.
Yüz gibi bir yerde. Şu adam dedi çıktım headshot attı bana.
Faik sakın bekleme ha.
<laughs> Sen gitme.
Ölüyorum ha, ben de ölüyorum.
Yakup sen git Yakup.
Sana şey atıyorum abi. Sana adrenalin atıyorum.
Can basmadı ki.
Kanka onu ilk sıksaydım ölmeyecektik.
Ya adam can basacağım Burak'a geliyor. Efe basıyorum ya. Burak'a geliyor git bırakmıyordu. Böyle rezillik olmaz.
Kanka o çıktığımda ilk vursaydım adammış o. Ben kaya zannettim onu.
Ya Faik hepimizi rezil etti.
<laughs> Össo bitti Össo.
Oğlum şu adam mı diye çıktım adammış harbiden.
Solumuza drop indi. Onlar ona geldi. Çok güzel. Lan arkadan sıkıyor. Arkadan sıkıyor. Orada durma. Buradan da açık hedef oldu. Kaç kaç kaç.
Ben zaten buradan var ya şüpheleniyordum ha.
Şurada bir yerde de adam. Helal. Aha adamı gördüm ben. Adamlar şurada. Geliyorlar. Arabadalar. Bir de yaya. Geliyorlar bize doğru. Yürüler.
Çok güzel, çok güzel.
Çabuk çabuk.
Hemen içeceklerini alalım.
Oha alan çok vuruyor. Alan çok vuruyor. Yürü. Adam var tam şurada. Mert, dikkat et. İşaretlediğim yerde adam var.
Dur kanki dur, canıma bak.
Çok yakında adam var. Onu
Şu buggy'e binip kaçalım abi.
onu bir vuralım öyle gidelim. Arkamızdan vurur bizi. Aha. Beni vuruyor.
Kanka şu buggy'e bin buggy'e.
Dikkat et. Tamam, cam basıyorum. Biniyor. Hasiktir, sıkıyorlar buraya. Bin, kaç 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 kaç. Evde de adamlar vardı bu evde. Şurada bir yerde dur. Çatıda çatıda adam. Aşağı indi Mertcan. Alan geliyor.
Ben güvendeyim şu an.
Cam basıyor. Bomba atıyor, bomba atıyor. Lan arkadan geldi, arkadan geldi. Beni vurdu solunda Mertcan onu. Ay sokacağım ya. Ha, oraya salla. Çık. Kaldırıyor büyük ihtimalle arkadaşını. Geldi. Helal be. Birebir kaldı, birebir kaldı. Dikkat et. Tamam. Çok güzel be.
Bu be. Ulan imkansızı başardık ya.
Adamsın. Harbiden ha.